Saatler akışta tükenir günler. Yaşanmamış gibi eskiyen dünler. Sevdayı hasrete kurar gönüller. Sinede Azrail konuşlanmadan, kalbi aşka salan bakışlarla gel. Bir ağaç gölgesi kalımlık dünya, yüreği büryana salımlık dünya. Ne saltanat ne de çalımlık dünya, yollar önümüzde yokuşlanmadan, kalbe umut veren akışlarla gel. Yaşanan hayatın sorumlusuyuz. Sahnenin sınanan oyuncusuyuz. Sanma ki ilkiyiz, sonuncusuyuz. Gözler son perdeye kapanmadan, dekoru süsleyen nakışlarla gel.